Arkadaşlar, OBS ile video ilk defa çektiğim için masaüstü sesi kısık çıkmış, gürültü azaltıp NVDA'yı yükselttiğim için de kötü çıktı ama diğer videolarda düzelecek, kusura bakmayın, iyi seyirler.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu videomuzda sizlere Windows 10'da Windows Defender'i kalıcı olarak kapatmayı göstereceğim.
Ses ve oyun sunar.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Şimdi ilk önce bize bir tane program lazım. Ben bunu dosya TC'den size atarım. Dosya TC'ye bunu yüklerim. Bize lazım olan program Defender Control, Windows Defender Control diye bir program.
Defender Control 7.
Bunu vereceğim size. Giriyorsunuz.
Defender Control boyut 890 noktalı.
Şimdi buradan ben çıkartmadım. İstiyorsanız çıkartın, istemiyorsanız çıkartmayın.
Gerçek zamanlı korumayı kapat red boyut 600.
Gerçek zamanlı korumayı kapat.
Hey sen bir dakika bekle. Şimdi sana önemli bir şeyler söyleyeceğim. Bunları yaptıysan teşekkürler ama yapmadıysan lütfen yap. 1 2
Kanala abone ol. Bildirimler seçeneğini tüm bildirimler olarak ayarla.
3
Like at, bu önemli.
4.
Videosunu çekmemi istediğin videoları veya düşüncelerini yoruma yaz, çünkü kanal sizin sayenizde gelişecek.
Windows Defender arkadaşlar kapatmak için tereddüt etmenize gerek yok. Windows Defender her türlü şeye uyarı veriyor. Yani virüs olmayan bir şey bile virüs diyor. Şimdi
Gerçek zamanlı korumayı kapat red boyut 600.
buna enterlıyorsunuz.
Güvenlik.
Kullanıcı hesabı, evet büyük.
Defender kayıt defteri düzenleyicisi iletişim kutusu bilgilerin eklenmesi, değerlerin istenmeden değiştirilmesine veya silinmesine neden olabilir ya da bileşenler düzgün şekilde çalışmayabilir. C. Yıldız Nesina P P B P L Temper dolar D A 5484 nokta. Hayır evet düğmesi alt artı.
Buradan evet'e basıyorsunuz
Hayır.
ve tamam'a basıyorsunuz. Ben hayır'a bastım. Çünkü ben Defender'ı kapattığım için bir daha yapmama gerek yok.
Defender Control X boyut 800 Defender Control Limit boyut Defender asla bildirme ve otomatik güncelleştirmeyi kapat Windows 10.
Şimdi asla bildirme ve otomatik güncelleştirmeyi kapat. Bu ne demek? Windows Defender'ı aç diye bir bildirim falan geliyor. Ya da güncelleme olunca Defender'le ilgili öyle bildirimler geliyor. Bunu enterlıyorsunuz.
Güvenlik.
Evet'e basıyorsunuz.
Defender evet düğmesi alt artı. Hayır düğmesi alt Defender Control
Ben hayır'a bastım. Siz evet'e basıyorsunuz. Orada bir şey daha geliyor. Tamama basıyorsunuz. Hani başta bir tane uyarı vermişti. Zarar verebilir diye. Bu bir zarar vermiyor. Zaten bu zarar verecek bir şey değil.
noktalı virgül asla Defender Control X boyut 846
Sonra bu Defender kontrole giriyorsunuz.
Tamama basalım.
Defender Control 1.6 iletişim kutusu 0 Defender Control 1.6 orta bay grubu Windows Defender kapalı. Windows Defender'i devre dışı bırak düğmesi.
Ben de Windows Defender kapalı. Sizde açıktır. Buradan Windows Defender devre dışı bırak enterliyorsunuz.
Defender. Windows Defender'i devre dışı bırak.
Ve böyle bir şey diyor.
Windows Defender.
Bakın ben sizin için etkinleştireceğim.
Basit. Defender. Windows Defender etkinleştir. Windows Defender'i basit.
Şimdi devre dışı bırakalım.
Defender. Windows Defender'i devre dışı bırak. Defender Control 7.
ESC yapıp programdan çıkıyoruz. Ve artık o Windows Defender'den kurtulmuş oluyorsunuz. Bu videomuz da bu kadar olsun. Uzun zamandır video gelmiyordu. Nedenini de söyleyeyim. Arkadaşlar Bandicam'ımda hata oldu. Edit yaparken hem ekran hem de ses çıkmıyordu. Şöyle cümleyi toparlayayım. Ben videoları çektiğimde edit için hem ekranın hem de kendi sesimin ayrı ayrı çıkış özelliği vardı. O iptal oldu Windows 7'den Windows 10'a geçtiğim için. O yüzden bir onu bulmakla falan zaman geçti ve bulamadım. Artık videoyu OBS ile çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Belki iyi olur, belki kötü olur bilmiyorum. Ama cızırtıları falan götürebildiğim kadar götüreceğim. Artık da videolar sık sık gelecek. O zaman bu videoda böyle olsun. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.